Merhaba arkadaşlar, Kesh Games kanalına hoş geldiniz. Adams ve Evan'ın maceramız devam ediyor. 3. bölüme geldik. Evet, en son profesörün yel değirmenlerini çalıştırmıştık. Sonrasında aşağı evin içerisine girmiştik, orada bırakmıştık. Evet. Tapınak Şövalyesi Kilisesi Luz'da. Bölümümüzün ismi.
Professor Saint-Omer, why are you researching this town?
Luz, and its church in particular, are of interest to the company that's funding my research. I'm not at liberty to discuss it.
Oh, come on. Not even after our contribution to your scientific revolution?
Scientific progress does taste rather good, and my research is absolutely stuck anyway. You know what? Fire up the projector and I'll tell you what I don't know.
Evet, projektörü çalıştır diyor. Projektör şu olsa gerek. Evet, WASD seç, değiştir. Burada bir puzzle'ımız var. Ha, evet. Anladım. Şimdi şu sağ tarafta ve aşağıdaki üçer tane halkanın kenarları kırmızı, bazılarının bir kenarı, bazılarının iki kenarı. Mesela bunun 3 aşamadan oluşan 4 aşama, bir de boş varmış. Mesela bunun sonu kırmızı, bir de ha tamam. Bunu boş yapalım. Evet. Bu ikinci ile sonuncu halkayı kırmızı yapınca yandı, ışık yandı. Bu nasılmış? Yalnız aşağıdakiler de var. Aşağıya da etkiliyor. O zaman en alttaki soldaki köşedekini yapabilmemiz için nasıl olacak? Ortadaki yandığına göre o zaman kenarları nasıl yakacağız bunu? Boş yapsak olmaz. Şöyle yapalım. Sağdaki ikinciyi deneyelim. İki tane kenarı. Şöyle, evet. Tamam. Üçüncüyü yapalım. Hepsi yanması lazımmış. Hepsini kırmızı yapacağız. Evet. Şimdi yanlar tamam. Şimdi alttakileri nasıl yapacağız? Boşları deneyeyim şöyle bir. Aa, onu yaktık ama sağdaki gitti. Evet.
Alttaki iki tane. Heh, şöyle oldu. Tamam. O zaman şunu değiştirelim. Yok, olmaz. Şunu değiştirmem lazım. Bu da olmaz. He, nasıl oldu? Evet. <laughs> Avrupa.
<clears throat> My work here is supported by a powerful organization called the Clairvaux Corporation. Years ago, this company acquired the memoirs of Charles Leroux, a knight who joined the Third Crusade with Richard the Lionheart. Historical records show that after the Crusades, Charles ended up here in Luz, claiming to have unlocked the secret to Genesis.
Oo.
However, even if this exists, he took it to the grave. A grave I have been unable to find in over a decade.
Professor, excuse me for asking, but where have you been looking?
Charles was a member of the Templar Order, so I've been assuming he was buried at the nearby Templar Church. Let me take you there. Follow me.
Evet, kiliseye gidiyoruz. Odayı pek araştıramadan gidiyoruz hemen. Şuralara bir baksam mı acaba? Artı var mıdır, eksisi var mıdır? Buraya giremiyoruz.
Adam Venture makes the world go round.
Bu ne? <laughs> Neyse, devam edelim. Kiliseye git diyor. Bizi götürecek anlaşılan profesör.
That's quite a storm.
Vallahi iyi fırtına var.
Therefore, my current theory about Charles's grave is based upon the dates on these gravestones. First, you take the date of birth on this one, then add it to the death on that one, and subtract that from the first number on this one. Then if you divide this by the number of tombstones and take the last three digits of that, you get quite a significant number. Remember it! Now add 42 to the length of that guy's name.
Kiliseye gitmenin bir yolunu bul diyor. Doğum ve ölüm tarihleri var burada.
Therefore, my current theory about... Interesting.
Ne oldu? Nereye gidiyor? Bu nedir? Burada bir puzzle mı var? Bir şey yapamıyorum.
I should look around a bit more.
Etrafa bakacağız. Burada ölüm ve doğum tarihleri var. Bu bir ipucu mudur? Bize gerekli midir acaba bilemiyorum. Şöyle bir bakalım hepsine. Konstantin. <laughs> Evelin'e soralım.
The professor's theory is interesting, but quite wrong. These statues are much more significant.
Aa, bunları çeviriyor. Aa, burada bir puzzle olmalı. De nasıl? Hangi tarafa çevireceğiz? Burada bir tane daha var. Nasıl yapalım? Nereye çevireceğiz bilmiyoruz ki ipucu. Birbirlerine bakacak şekilde şöyle çevirsem. Tam birbirlerine de bakmıyor. Evelyn'a bir daha sorsak.
Not now, Adam. I'm trying to figure this out.
Bunu çözmeye çalışıyor. Şuradan devam edelim.
It's locked.
Kilitliymiş.
I should look around a bit more.
Şu nedir?
Ha, anladım. Burada bir sıralama puzzle var. Zannedersem ipucunu da şurada göstermişti. Bir nota şekli vardı burada. Ha, do, fa, re, mi, fa. Ha. Evet arkadaşlar, burada kulağa göre yapacağız. Do, fa, mi, re. Yok. Do, fa, re, mi, fa. Te, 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 te. Dur bakalım. <clears throat> Şimdi bakalım. Tamam. Tahminimce do, re, mi, fa diye gidiyor. Bir daha dinleyeyim. Evet, inceliyor. Kalından sona doğru inceliyor. O zaman do en ince, sonra re, mi, fa.
What is this? This is...
Incredible.
Hehe. Mezarı bulduk. İçeri giriyoruz. Evet, kilise ipucu ara diyor kilisede. Kiliseye gireceğiz. Yalnız mezarlarla ilgili bir şey dedi ama Evelyn önemli değil demişti. Bu nedir? Burada bir şey var.
Interesting.
Aa, ilginç bir şeyler aldık. Bir şeyler aldık ama nerede malzemelerimiz göremiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 basıyorum. Otomatik kendi kullanacak herhalde. Ben seçemiyorum. Burada sandık var. Abi bu ses ne ya? Bir şeyler geriliyor. <laughs> Sandıklar boş. Ev. Burada bir şey. Ha, şurada yakacak mıyım acaba onu? Heh.
I should look around a bit more.
Etrafa bakmalıyım. Etrafa bakalım o zaman. Abi ne oluyor? Bu tekleme nedir? Acaba dışarı çıkıp heykellerde bir şeyler mi var? Şurada bir şey var mıdır? Yok. Şu heykellere bir bakalım.
Bunları çeviriyoruz sadece de. Abi ne oluyor ya? Şimdi bir daha şöyle bir inelim aşağı. Ha şu kapı ya bir bakalım.
It's locked.
Ha, kilitli. Şimdi burada başka meşale var mıdır? Yok.
I should look around a bit more.
Hah, şurayı ağları yakıp geçeceğiz. Burada bir kol var. Ha, öbür tarafı mı açtı?
The source of the four rivers from the Book of Genesis, the location of paradise. The Clairvaux Corporation will mount an expedition immediately.
Hold on. Look at this note. And the Lord God said, the man has now become like one of us, knowing good and evil. He must not be allowed to reach out his hand and take also from the tree of life and eat and live forever. Clearly, this must be a warning.
Warning or no warning, this discovery is too lucrative, I mean too important to neglect.
I agree. Finding this scroll was surely meant to be. Besides, I've never run away from danger before, and I promise to keep you safe.
İdin kapısı. Enteresan. Nereye geldik böyle uçakla? <laughs> Oo.
Dusty sort of place, this.
I'm getting thirsty.
Aa, susamaya başladım diyor ya. Evet, al sana bir göl.
Wow.
İstediğin kadar iç.
Now we're talking.
<laughs> Oo. Oo. Oo, gizemli bir ormana giriyoruz. Çölün ortasında olsa gerek. <laughs> Öyle bir izlenim uyandırdı bende. Aa, evet, Clairvaux'un çalışma yerine geldik. Kazı alan herhalde burası.
Look at all of these supplies. The Clairvaux Corporation sure means business.
Vallahi işini biliyor diyor. Bu nedir? Aa, ocak arabası. İleride tehlike var. Ocak arabası yarışı korkaklar için değildir mi? Yakalama kancanı akıllıca kullan. Eğil, kontrolla, F ile yakalama. Oha. Astir. Eğil. Yakala. Uuu, vagonla gidiyoruz.
Gate and a handle.
Ah, tamam.
Open the gate.
Hehe. Yalnız vagon <laughs> durdu kendi kendine geri.
Wow, those gates are enormous. I wonder what the doormat will be like.
Oo, direkt derinliklere girdik vagonla. Vay, büyük bir kapı. İşte Evelyn de orada. Sen ne ara gittin oraya Evelyn?
Hi, Adam. Did you bring down the rest of our supplies?
Well, I brought my cap and this torch.
<laughs>
What more can we possibly need?
How about those crates with food that were at the back of the plane?
Food?
Haydi.
I thought that was your makeup kit. Anyway, the plane had to leave. There's a big sandstorm coming our way. No worries. The pilot promised he'll be back as soon as possible.
So, what are we supposed to eat until then?
Ne yiyeceğiz? Aç kalacağız.
Well, we've got one crate of apples.
<laughs>
It's just that last time a woman ate an apple around here, things got kind of ugly, <laughs> remember?
Very funny. Now, take this radio and go and see the professor. He needs your help with something.
Telsiz verdi. Aa, bize telsiz verdi. Profesörle konuşacağız. Bu nedir?
Go and see the professor. He needs your help with something.
Gidip profesörle konuşacağız.
Ah, Adam, there you are. I have carefully studied the puzzle device that seems to control the gates, and I believe some of its essential parts are missing.
Can't we just blast our way in?
You fool! Do you have any idea how much those gates are worth? To science, I mean. However, there might just be another way in. These rocks seem to block some sort of tunnel.
Well, unless there's some scientific reason not to blast our way through, I'll go and find some explosives.
Anlaşıldı. Patlayıcı mı bulacağız? Kayaları geçmenin bir yolunu bul diyor. Evet, bir patlayıcı bulacağız herhalde. Buraya patlatacağız.
Did you get the dynamite at the supply tent in base camp? Just get on with it.
<laughs> Tamam. <clears throat> Yalnız patlayıcıya ne gerek var? Burada kibrit çaksak burası zaten uçar ki. <laughs> Neyse inelim bakalım. Aşağıya bir bakalım, göz atalım. Abi burada bir puzzle var ama aha şimdi girdi. Burada bir puzzle var. Bence bunları nasıl yapacağız? Doğru bir şekilde birleştirmemiz lazım ama boşluk olmayacak bence. Yani şöyle aşağı. Oha. Burada şey yok. Burada bir parça yok. Ha, buraya parça mı koyacağım acaba? Bir bakayım yine de şöyle. Ha, buraya bir parça eksik bence. Şuraya, ortaya.
Şöyle yapsak o zaman, şöyle yapsak. Tamam, birleştirdim. Ne diyor? Döndür E. Çözümü kontrol etmek için kolu çevir. Çevirelim. Ha tamam. Doğru oldu şimdi. Doğru yapıp çevirmemiz gerekiyordu kolu. Tamam. Dinamit mi aldık? Dinamit aldık. <laughs> Tamam. Dinamiti yukarı götüreceğiz. Yalnız şuralara da bir bakalım şöyle. Burada yine bir puzzle bulmaca var gibi geliyor bana ama. Bakalım.
A strange device in front of a huge gate. A huge closed gate. Nah, I don't see the connection.
Evet, bu kapıyı bu puzzle açacak anlaşılan. Burada simgeler falan var ama. Daha herhalde bu puzzle'a gelmedik.
No doorbell? I could try knocking.
<laughs> Tamam, şimdi dinamiti koyalım.
That took you long enough. Now hurry up and blast those rocks!
Evet, acele et, kayaları patlat dedi, aşağı doğru koştu bizim adam profesör. Aha. Bence dinamiti ateşle diyor. Nereye gidiyor bu? Şurada aşağı gidiyor. Nerede? Burada. Evet. Yalnız mağara üzerimize yıkılmasın. <laughs> Evet, Evelyn de geldi. Abi bu titreme nedir arkadaş?
Is this is
Incredible.
Nedir bu?
In the name of the all-seeing eye, hurry up!
Ne?
Have you found a way yet?
Bu neyin? Abi buradan inecek miyim? Şuraya bir atlayayım hele bir. Bu. Lan! Lan! Ağzını kırayım ya. Abi titriyor oyun ya, enteresan. Ana.
Hadi canım, aşağı mı atlayacaktık? <laughs> Yok böyle bir şey.
Adam, do you hear me? Over.
Loud and clear. I just fell down a slope, but nothing is broken. Just my pride.
Have you found the gardens? Should we follow?
I don't think so, unless there were swinging blades in paradise. I'll have a look around and see where these tunnels lead.
Be careful.
Evet arkadaşlar, aşağı kadar indik. Hatta düştük. <laughs> Evet arkadaşlar, bölümü burada sonlandıralım. Maceramız devam ediyor. Derinlere doğru araştırmaya devam ediyoruz. Bakalım bir sonraki bölümümüzde neler olacak arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Her gün yeni bir paylaşma, her gün özverili bir gün, her gün yeni bir heyecanlı giden seriyi sevecek bir gün. Yaşım 34'e bakın biter mi sanma sakın. Güncel videolar var her gün, kanalıma siz de bakın. Her gün yeni bir paylaşma, her gün özverili bir gün, her gün yeni bir heyecanlı giden seriyi sevecek bir gün. Yaşım 34'e bakın.